Türk televizyonunun parlayan yıldızlarından Afra Saraçoğlu uzun bir aradan sonra yeniden ekranlara dönmeye hazırlanıyor. Güzel oyuncu, A T V ekranlarında izleyiciyle buluşacak olan Abi dizisinde başrol üstleniyor. Ancak bu dönüş öncesi Saraçoğlu'nun ismi yalnızca yeni projesiyle değil, Paris Moda Haftası'ndaki büyüleyici varlığıyla da gündeme oturdu.
Dünyaca ünlü bir markanın özel davetlisi olarak kırmızı halıda yer alan genç oyuncu, beyazlar içindeki zarif görünümüyle adeta göz kamaştırdı. Önceki yıllarda daha iddialı ve keskin hatlara sahip kombinleriyle tanınan Saraçoğlu, bu kez sade ama etkileyici bir şıklık tercih etti. Elbisesinin zarif kesimi, sade makyajı ve doğal saç stiliyle kusursuz bir uyum yakalayan Yıldız, davetliler arasında büyük beğeni topladı.
Paris Moda Haftası'nın en dikkat çeken isimlerinden biri haline gelen Saraçoğlu, defileleri ön sıralardan takip etti. Moda dünyasının önde gelen isimleriyle aynı karelerde yer alan oyuncunun kırmızı halıdaki duruşu sosyal medyada da geniş yankı buldu. Paylaştığı kareler kısa sürede binlerce beğeni ve yorum aldı. Hayranları onun beyaz elbiseli zarif tarzını sade bir ihtişam olarak yorumladı.
Yoğun iş temposuna rağmen kendine özen göstermeyi ihmal etmeyen Saraçoğlu, kişisel bakımına dair anlarını da takipçileriyle paylaştı. Uçak yolculuğu sırasında yaptığı yüz bakımını Instagram hesabında paylaşan oyuncunun bu samimi hali sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Doğal haliyle kamera karşısına geçen Yıldız, rahat kıyafetleri içinde yüzünde bakım maskesiyle verdiği pozlarla sempati topladı.
Takipçileri bu paylaşımın altına "Doğal güzelliğine güzellik katmışsın, uçakta bile ışıltılısın" gibi yorumlar yazdı. Saraçoğlu'nun pratik bakım rutini genç hayranları arasında ilham kaynağı haline geldi. Yoğun set koşullarına rağmen enerjisinden hiçbir şey kaybetmeyen oyuncu, hem profesyonelliği hem de doğallığıyla örnek bir duruş sergiliyor.
Afra Saraçoğlu, son dönemde yalnızca oyunculuk performansıyla değil, zarif stili ve içtenliğiyle de genç kuşağın en beğenilen isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. Hem ekranlarda hem de sosyal medyada sergilediği pozitif enerjisiyle modern ve güçlü kadın imajını başarıyla temsil ediyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.